Onunla büyük haksızlık yaptılar ona. İnşallah çıkar içeriden. Ondan korktukları için tutukladılar.
Peki diploması iptal edildi. Bu sizce hukuki olarak doğru bir karar mı?
35 sene üzerine diploma iptal edilmez. Öyle bir sürü insan var. Diploması iptal edilecek. 35 sene geçti aradan. O zamanki şartlarda geliyordular. Başka okullardan geliyordular. Şimdi yasak. Yine de gelir. Yapacak bir şey yok.
Ne diyorum yani, savcılarımız var, hakimlerimiz var. Yüce adalet diyorum. Kimsenin yaptığı kimsenin yanına kalmaz. Ama haksız ama haklı. Başka bir şey demiyorum. Yani bir haksızlık varsa savcılarımız var, hakimlerimiz var. Çıkaracak meydana. Ama yapılan haksızlık varsa çıkacak. Ama yani haklılık varsa da cezası neyse çekecek. Yapacak bir şey yok.
Bir kişi haberine göre benim malıma el koyuyorlar, parama el koyuyorlar, onlara hak sahibi yapıyorlar. Yani buraya bilir kişi geldiği zaman komşulara sorulur, yandaşlarına değil. Ondan sonra mahkeme onlara hak tanıyor. Benim malımı, paramı elimden alıyorlar. Yani hukuka güvencem kalmadı. Sorabilirsin.
Hukuksuzluk dedin abi. Ekrem İmamoğlu'nun tutuklanması için ne düşünüyorsun?
Bu adalet yok o konuda. Burada adalet, hukuk istiyorum. Adalet yoktur. Adaletsiz bir yargılama. Benim kendi düşüncem. Yani herkesin düşüncesine saygılıyım ama ne bileyim, bilinçli yapılan suçlar affolmaz. Ne Allah karşısında ne kul karşısında. Bilinçli yargılama yaptılar. Ben öyle görüyorum, öyle düşünüyorum. Yani gördüğümü düşünüyorum. Başka bir şey diyeceğim yok.
Diploma iptali hakkında ne düşünüyorsun?
Ha?
Diploması iptal edildi. Onun hakkında ne söylersin?
Bu adalet olmayan yerde diploma daha iptal olur. Her şeyi yok olur. Adalet olacak, güvence olacak ki senin diploman iptal olmayacak. O diplomayı orada bir kişi hoca vermedi ya, orada kaç tane hocaların imzası var. Başka bir diyeceğim yok kızım. Yani herkes görüyor.
Ekrem İmamoğlu'nun tutukluk süreci hakkında ne düşünüyorsunuz? Adaletli bir yargılama mı?
Şimdi Ekrem İmamoğlu'nun tutuklama konusunda siyasi olduğu belli zaten. Bunu illa CHP'liler değil, Saadetler, Refah Partiler değil, bunu AK Partiler biliyorlar. Ne zaman Cumhurbaşkanı adayı oldu, Sayın İmamoğlu, kusursuz, düzgün insanların zaten bu dünyada yeryüzünde yaşama hakkı yok. Aday olmadığı yerde siyasi karar yani, başka bir şey değil yani. Ama bunun da mebalini o tutuklayan kişiler, karar veren kişiler ahirette ödeyecekler. Bunu da böyle bilsinler yani.
Yarın burada miting düzenlenecek. Yarın burada miting düzenlenecek.
Trabzon'da mitingimiz var. Yani ne kadar miting yaparsan yap, sonuçta başımızdır, Cumhurbaşkanımızdır, Sayın Tayyip Erdoğan karar vermeden sonra ne kadar miting yaparsan yap. Ha şöyle olabilir. Cumhurbaşkanı adayı olmazsa çıkarırlar onu ya. Derler ona ki sen Cumhurbaşkanı adayı olma, siyasetten çekil, serbestsin, çıkarırlar. Başka Cumhurbaşkanı adayı olduğu müddetçe onu oradan devamlı uğraşırlar. Çünkü Türkiye gerçek, bilgili insanları yemenin peşinde. Türkiye önderlik yapsın diyene uğraşan insanları gün geliyor harcıyorlar. O da onlardan bir tanesi Ekrem İmamoğlu yani. Benim köylüm, canım ciğerim ama o da önemli değil. İmamoğlu yanlış adam olsa zaten canım ciğerim demem yani. Köylüm derim, çıkarım işini ama düzgün insanların bu dünyada yeri yok. Zaten adalet yok. Adalet olmadığı yerde İslamiyet bile olmaz.
Ekrem İmamoğlu'nun tutukluk süreci hakkında ne düşünüyorsunuz?
Vallahi Ekrem İmamoğlu tutuklu siyasidir, hukuki değildir yani. Yani 4 tane seçim kazanmıştır. Bunun zaten seçimini kazanacak olduğu için bunun zaten nedeni uyduruk senaryoyla, gizli tanıklarla beraber cezaevine atmak, biraz oradan sürünceye getirmek, zamanı kazanmaktır yani, gündemi değiştirmektir yani. Ekrem İmamoğlu'nun belediyesine 1200 tane müfettiş geldi, sayıştaycı geldi, müfettişler geldi. Herhangi bir yolsuzluk, bir hususluk yok. Zaten bunun terörle söylendiği davayı da beraat etti. Sadece orada bir tane hakim efendiye bazı söylerdi tehdit anlamında algılandığı için 1 yıl 8 ay üzerinde bir hapis cezası önerdiler. Bunun da istinatta Yargıtay'da bozacağının altını çizerim yani. Bu davadan bir şey çıkmaz. Sadece iktidar kendine zaman kazandırmak için, anayasayı değiştirmek için biliyorsun Cumhur İttifakı'nın 3. ayağı da dem oldu. Yani bunlar buradan da bir şey çıkartamazlar. Yani anayasayı değiştirip tek adam rejiminin devamını devam ettirmek için zaten bu şu anki işte açılım adı altında dağdan indirilen o teröristler hiç daha kıyafetli yoktu onlar. Tamamen kamufle, pırıl pırıl, makyajlı, ayakkabıları pırıl pırıl, tertemiz kıyafetlerle geldiler. Yani bunların bana göre bir inandırıcılığı yok. Bunların diğer silahları nerede? Roketi nerede? Panzeri nerede? Bazukası nerede? 30 tane silah almış, yakmışlar orada. Bunların inandırıcılığı tamamen senaryodan itibaren bir şeydir yani. Burada bir şey çıkmaz yani. Ekrem Bey'in evi karşıda şurada. Onun dedesi Hacı Mevlüt İmamoğlu. O ilk seçim yapıldığı zaman 11 bin oyla beraber seçimi kazandığı zaman 4 tane oyun bir tanesine iptal ettiler. Diğer meclis üyeleri, encümen üyelerinin oyları kabul edildi. Ondan sonra Kanal A şuraya geldi. Kanal A şuraya geldi. Ben yakaladım. Ben yakaladım Kanal A'yı. Ekrem Bey'in köyünü sordu. Dedim karşısı. Cevizli köyüne nereden gidebilirim? Karşıdan gidersiniz dedim. Ekrem Bey de o karşı İstanbul'dan geldi. Bunları mezarlıkta yakaladık biz. Ekrem Bey'in dedesinin kabrini gidip artık Rum mudur, Ermeni midir ne yapacaklar? Kamera çekerken yakalandılar. Yani amaçlarına ulaşamadılar. O akşam Ekrem Bey'in ben babasını aradım. Amcası da benim okul arkadaşımdır. Dedi ki dedemi de araştırmaya başladılar dedi. Yani bu kadar çirkef bir siyaset, bu kadar çirkef bir kötüleme, hakaret, yani iftira. İftira dinleye dinleye bıktık. Yani Adolf Hitler'in anılarında vardır. Bir insan yalanı ne kadar sık sık tekrarlarsa karşıdaki kitleyi de o kadar inandırıyor. Yani bu millet dünü unutuyor, bugüne bakıyor. Yarın unutacak, öbür günde bakacak. Yani böyle bir süreçten geçiyoruz yani. Ama sonuçta yani adalet yerini bulacak yani. Yani bundan emin olun yani. Biz adalete güveniyoruz yani. Bu ülkenin hakim savcıları vardır. Adil kararları verirler. Herkes bir sürü belediye başkanı. İnsanların sağlık durumu var. Tutuksuz yargılanma olabilir. Yani adamın kaçma şüphesi yok ki, şüphesi varsa tamam tutuklu yargılarsın. Eğer bir insan kaçma şüphesi yoksa tutuksuz yargılarsın. Eğer suçu varsa atarsın. Bugün 9 sene, 10 senedir, 8 sene insanlar içeride yatıyor. Ne için yattığını da bilmiyor. Yani herhangi ortada sadece bu insan tutuklu, hükümlü dahi değil. Yani adalet sonunda tecelli eder ama geç gelen adalet de adalet olmaz yani. Böyle bir adalet sistemi olmaz yani. Ben şahsen kabul etmem. Siz de kabul etmezsiniz yani. Yani olay böyle. Yani yarın ne olacağını da bilmiyoruz yani. Yani ben bugün yarını göremiyorum. Ama bundan 30 sene önce ben bu ülkenin bu duruma geleceğini hep defalarca söyledim. Yani ben önümü değil ileriyi gören bir insanım. Ben kamudan da emekliyim yani. Sendikacılık yaptık, sendika başkanlığı yaptık. Memur sendikaları kuranlardan biri benim 95'te. Trabzon şubelerinde çalıştık. Belki oradaki basın mensupları arkadaşlar bizleri tanırlar yani. Ama memleketimizin durumu iyi değil yani. Ekonomi çökmüş, sanayi çökmüş. İşte Türkiye'de bir sürü yabancılar var. İşte devamlı göç alıyor. İşte Suriye'nin durumu belli, İran'ın durumu belli, Irak'ın durumu belli. Bunun bedellerini toplam biz ödüyoruz yani. Yani onun için geldiğimiz süreç iyi bir süreç değil. Ama umarım adalet yerini bulur, tecelli eder. Başka bir şey söylemek varsa başka sorularını sorabilirim yani. Sade Ekrem'le bağlantılı sordunuz. Evi karşıda, kendine emin olduğum kadar kendime ona da o şekilde eminim yani. Adam çalışkan bir adam, dürüst bir adam, kimseye zararı olmayan bir adam. İşte çağdaş ve sosyal belediyeciliği uyguladılar. İşte kent okullarını, kreşler, süt alamayan annelere, bebeklere süt verdiler. Bunlar birilerinin zoruna gitti yani. Çünkü onların yapamadığını bunlar yaptı. Halkın teveccühünü kazandı. Bugün bir seçim daha olsa 1600 değil 5000 farkı, 5 milyon fark atar.
Ankara'da aynı, İzmir'de aynı, İstanbul'da aynı, Çanakkale'de aynı. Bunu görüyorsun yani. Her geçen gün iktidarın, muhalefetin oyu yükseliyor. İktidarın oyu şu anda 350 bin AK Parti, ben takip ettim, 350 bin üye kaybetti. Ama muhalefet partisi 500 bin yeni üye kazandı. Ben bunu takip ediyorum. Yüksek Seçim Kurulu'nda açıklamalar var yani. Her geçen gün kaybediyorlar yani. Kan kaybediyorlar. Onlar da bunu biliyorlar. Ha eninde sonunda bu ülkede seçim olur. Ha erken seçim olmaz. Normal seçim olur. Yani sonuçta seçim olacak. Ne kadar gidebilirsek. Ona uğraşıyorlar. Ama gitmeyecek. Artık bunlar da önünü görmeye başladılar yani. Artık bitti bu iş. Toplum yüzüne çıkamıyorlar. Zaten ana muhalefet partisi bir tane parti var. Başka parti yok. Sokakta da Cumhuriyet Halk Partisi'de başka parti göremezsiniz yani. Onlar fason parti yani naylon partisi. Kalkıp da CHP'den başka bu insanların hakkını arayan partiyi görmedim. Bak mitinglerden mitinge gidiyor. Yani bu kadar performans takdir ediyorum yani. Adam bir lider oldu. Yani Ecevit'ten sonra Özgür Özel, bırak genel başkan tam bir lider oldu. Tam bir lider takip ediyor. Takip edin. Boyuna dava açıyorlar. Boyuna dava açıyorlar adam hakkında. Belki de tutuklayabilirler. Yani ne olacağı belli değil yani. Bilemiyoruz yani. İnşallah sonumuz iyi olur yani diye temenni ediyorum. Biz bu yaşa geldik. Allah sizlerin yardımcısı olsun. Ne diyeyim yani. Bu ülkede çok büyük beklentim yok bir ama çocuklarımız var. Bu ülkenin geleceği var. Biz olaya öyle bakıyoruz. Ben bencil değilim. Bireysel de bakma. Benim bireysel beklentim yok. Ama ben seni de düşünmek zorundayım. Onu da düşünmek zorundayım. Onu da çocuğunu düşünmek zorundayım. İşte eğitimin geldiği durum belli. Sağlığın durumu geldiği durum belli. İşte ekonominin geldiği durum belli. <laughs> Cebimizdeki paranın alım gücü yok. Sadece bir avuç paradan itibar. Yani Gürcü'nün yanında benim 100 liram eskiden Gürcü'den 170-180 lira alıyordu. Bugün 100 TL 20 lira alıyor. Yani enflasyonun ne olduğu belli, ekonominin ne olduğu belli, sanayinin ne olduğu belli. Bugün bu ülke 1947'de 57 bin ton buğday harice satarken yani ülke ihtiyacının dışında bugün Ukrayna'dan buğday alıyoruz. Yani tarım bitti, hayvancılık bitti. Ama bu ülkeyi birileri pazarlamaya geldi. Pazarlıyor çok uluslu şirketlere. İşte senin ununu, nohutunu, mercimeğin Kanada'dan geliyor. İşte Ukrayna'dan buğdayın geliyor. Bilmem neyin nereden geliyor. Yani bu hayvancılık bitti. Uruguay'dan et geliyor. Yani büyükbaş, küçük hayvancılık bitti. Köylü artık tarımdan elini çekti. Girdiler pahalı. Yani tarım da yapamıyor bu ülkede vatandaş. Ne yapacak yani? Bu sefer ne oluyor? Köyleri terk edip şehirler. Şehirler artık milli güvenlik sorunu oldu. Şehirlerin varoşlarında yaşanmaz hale geldi yani. Her gün şehirlerde değişik değişik olaylar oluyor yani. Can güvenliği yok, mal güvenliği yok. Her gün kadına şiddet, ona şiddet, buna şiddet televizyonda görüyoruz yani. Memleketin geldiği nokta bu. İnşallah. Güzel.